Merhabalar, bu videoda size lezzetli bir fincanda kek tarifi vereceğim. Hemen başlayalım. Yayvan tenceremi yarısına kadar su doldurup yüksek ateşte kaynaması için bırakıyorum. Fincanda keki yaparken kullandığım malzemelerin listesini buradan alabilirsiniz. iki fincan toz şeker, iki fincan un, bir fincan su, bir fincan ayçiçek yağı, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki yumurta, bir tatlı kaşığı kakao kullanacağız. Bunu eleyerek kullanacağımız için önceden kabımızı hazırlayalım. Kekimizi karıştıracağımız kaba toz şekerimi koyuyorum. iki yumurta, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu kabımın içine ekleyip karıştırmaya başlıyorum. Rengi beyazlayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Rengin iyice açıldığını gördükten sonra üzerine su ve yağı ilave ediyorum. Ve bir iki dakikada bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi artık önceden hazırladığım unumu ilave edip daha sonra da kakaoyu ekleyip kek karışımımı tamamlamış oluyorum. Kakao ilave ettikten sonra çok fazla karıştırmayacağım. Biraz hareli kalsın istiyorum. Şimdi artık fincanlarımıza doldurabiliriz. Fincanların yarısına kadar doldurun. Bu daha sonra kabaracağı için fincanlarınızdan taşmasın. Ben bunları yaparken su bir tarafta kaynadı. Şimdi artık altını biraz kısıp orta ateşe getiriyorum. Eğer bu şekilde kaynarken içerisine fincanlarınızı koyarsanız kek karışımınıza su girer. O yüzden onları koymadan evvel orta ateşe kadar kıstım. Köpürmelerin durmasını bekledim. Ondan sonra fincanları yerleştirip kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız. Benim keklerimin pişmesi tam on yedi dakika sürdü. Tabii her ocağa göre değişir. Siz yine de kontrol ederek ilerlersiniz, arada bakarak. on beş yirmi dakika arası normaldir diye düşünüyorum.
Şimdi kapağını açıp kontrol edeceğim. Bakın gördünüz mü ne kadar güzel pofuduk pofuduk kabardılar. Küçük bir çubuk yardımıyla kekin yapışıp yapışmadığını kontrol ediyorum ve gayet de güzel pişmişler. Artık bundan sonra altını kapatıp bir on dakika dinlenmeye bırakacağım. Kapağını kapatıp bekleteceğim ben ama koymadan evvel siz kapağın alt kısmında biriken suyu silin, temizleyin. Yoksa bu buharlaşan su keklerinize damlar, ıslatır. Evet, şimdi işin en güzel tarafına geldik. Şöyle birazcık alıp tadına bakacağım. Bakın görüyor musunuz ne kadar pofuduk, ne kadar tatlış bir kek oldu. Yapımı çok kolay, pratik bir tarif bu. Birer porsiyonluk küçük lokmalar halinde tüketebileceğiniz kekler oldu. Ben çok seviyorum fincanda keki. Umarım siz de sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.